Merhabalar, C++'da template konusunu inceleyeceğiz. C++ şablonları, şablon kelimesi genelde kullanılmaz arkadaşlar. Programlamada bazı terimler vardır. Programlamacılarla konuşurken, yani yazılımcılarla konuşurken bu terimleri Türkçe'ye çevirmezsiniz. Mesela template fonksiyonlarını şablon fonksiyonu diye çevirmezsiniz. Yani mesela bir örnek vereyim. Ben bir mülakatımda karşımdaki kişinin yazılımcı olup olmadığını anlamamıştım. İK zannetmiştim kendisini ve demiştim ki ben tam web geliştiriciyim. Bana demişti ki yani full stack web developer mısın? <laughs> Ben de demiştim ki evet. Bu tür durumlarda bazı şeyleri çevirmiyorsunuz arkadaşlar. Bazı şeyleri de çeviriyorsunuz. Mesela bir mülakatımda da bana kalıtım neden kullanırız demişlerdi. Inheritance dememişlerdi. Bu tür konular çevrilmez. Bazıları çevrilir. Template kelimesi kullanacağımız kelime olacak bu konu boyunca. Bu konuda birkaç tane videomuz olacak. Birazcık işlevi gerçekten çok önemli bir konu. Şimdi template'ler ne yapıyor? Bir fonksiyon veya sınıf tanımlarken belirli tiplerin yerine genel tipleri kullanmamıza olanak tanıyor. Burası çok önemli. Aynı kodu farklı tiplerle kullanabiliriz. Bu kodumuzun daha esnek, yeniden kullanılabilir ve tip güvenli olmasına yardımcı olur. Bu videomuzda template fonksiyonlarını inceleyeceğiz beraber. Bu da zaten template konusunu anlamamıza iyi bir başlangıç olacaktır. Şimdi diyelim ki bir fonksiyonumuz vardı. Sıradan bir fonksiyon arkadaşlar. Türü integer olsun. İçerisinde beklediği parametreler integer ve integer olacak arkadaşlar. Ve döndürdüğü değer de bir integer olacak. A artı B nedir arkadaşlar? Mesela 2 ile 3 verdiniz. A artı B 5 olacaktır. Bu da nedir? Bir integer'dır, değil mi? Şimdi diyelim ki bu fonksiyonu kullanacağız. Main'de nasıl çağırıyoruz bunu? Cout diyoruz, topla diyoruz. 4 ve 5 diyoruz mesela. 4 ile 5'i bu fonksiyonun içine atıyoruz. Yani şuraya atıyoruz. Sonuç olarak gördüğünüz gibi 9 çıktısını aldık. 4 ile 5'i topladık ve 9 karşımıza geldi. Şimdi farklı bir nokta. Diyelim ki biz bu integer türündeki fonksiyona float iki tane değer atarsak. Yani float neydi? 2,5 mesela, 3,5 ve benzeri gibi değerler, değil mi? 3.2 ile 2.3'ü atabilir miyiz içine? Mesela bir integer değerin içerisine float atabilir miyiz? Evet, atabiliyoruz ama bir sıkıntı var. Burada çıktığımız 5 arkadaşlar. Yani bu ne demek? Fonksiyonumuz sadece tam kısımları almış. 3 ile 2'yi almış. Yani 3 artı 2'den bize 5'i döndürmüş. Halbuki float attık iki tane içerisine. Ya bu sayıların bir anlamı var. 3.2 artı 2.3'ü istemiştik arkadaşlar. Yani sonuç olarak bizim isteğimiz 5.5 dönmesiydi. Ama gördüğünüz gibi 5 döndü. Çünkü bu bir integer fonksiyon.
Yani daha doğrusu topla fonksiyonu bir integer olduğu için, integer fonksiyon olduğu için bize 5 döndü. Şimdi diyelim ki içerisine string atmak istiyoruz topla fonksiyonunu arkadaşlar, şu fonksiyona. İki tane string belirlesek ve bu sonra bunları topluyor olmak istesek aslında yapabiliriz, değil mi? İki tane string'i toplasan ne olur? Bazı metotlarımız da vardı. Toplama işlemi kullanmadan da bunları birleştirebiliyorduk. Concat metodu gibi metotlarımız vardı. Adem Semir çıktısını istiyorum aslında ben. Fakat arkadaşlar hata alıyoruz. Neden hata alıyoruz? Çünkü arkadaşlar bir integer fonksiyona biz string atıyoruz. Ve bu bizim aslında yapmamız gereken şey ne? Bizim yapmamız gereken şey hepsi için teker teker tanımlamalar yapmak. Mesela integer toplaması yapmak istiyorsak şu şekilde integer yapmamız lazım. Bu arada arkadaşlar şurada bir yanlışlık yapmışım. Şunu fark ettim. Bu string olacak. Bu da float olacak. Evet. Şimdi burada yani demek istediğim fonksiyonların veri tipini değiştiriyoruz ve içerisine gelen parametreleri değiştiriyoruz arkadaşlar. Teker teker her tür için, her toplama için böyle teker teker fonksiyon tanımlamamız gerekiyor normal şartlarda, değil mi? Ama eğer biz template konusunu biliyorsak bizim işimizi kolaylaştıran bir tanımlama türü var. Bu da template tanımlaması. Dediğim gibi şuralar hatalı, buraları görmeyin. Arkadaşlar soldaki bu tanımlamayı yaparsak template büyüktür küçüktür işaretleri arasında type name t, sonra t ve sonrasında topla diyerek aynı işlevleri gerçekleştiren, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, çağrılınca sağdaki bütün fonksiyonların işini yapabilen bir fonksiyon tanımlamış oluyoruz arkadaşlar. Yani artık bu fonksiyonu çağırdığımızda 3.2 ile 2.3'ü mü toplayacaksın? Sonuç 5.5 olacak. Adem'le Semir'i mi toplayacaksın? Sonuç Adem Semir olacak. Veya aklınıza başka türler geliyorsa mesela char, A ile C, A ile C'yi mi toplayacaksın? Bunların harf tablosundaki ASCII denilen tablodaki değerlerini toplayan bir fonksiyon olacak bu. Yani aklınıza gelebilecek bütün türleri toplayabilecek. Peki bunu biraz daha incelersek öncelikle template kelimesiyle başlamak zorundayız ve ardından type name demek zorundayız arkadaşlar. Karışıklık olmaması açısından ve genel kod standartlarından kaynaklı buraya T yazıyoruz. İsterseniz buraya başka bir şey yazabilirsiniz. A, B, C fark etmez. Bu sizin isimlendirmeniz. Mesela T2'de yazabilirsiniz. Bu da fark etmez dediğim gibi. Ve sonrasında T topla dediğinizde Bu fonksiyonun içerisine t türünden iki tane parametre beklediğini söylüyoruz. Yani bu t'ler arkadaşlar değişken yani aslında. Mesela float mı toplama işlemi yapıyorsun? Bu t'ler float oluyor arkadaşlar. Yani bunu çağırırken dönüşüyorlar. Integer çağrı yapmak istiyorsanız integer oluyor. String topluyorsanız string oluyor. Yani bunlar t'ler sizin istediğiniz şekilde dönüşüyorlar arkadaşlar. Dönüşüm gerçekleştiriyorlar ve sizin istediğiniz şekilde çalışıyorlar. Ardından da fonksiyonun işlemini tanımlıyorsunuz arkadaşlar şu parantezlerin arasına. Burada da işlemimiz ne? A ile B'yi toplama arkadaşlar. Toplama üzerinden gittik bu videoda. Evet, örneğimizden hatırlayacağınız üzere burada bir tane toplama fonksiyonumuz vardı. Sadece integer bekliyordu içerisine. Main'imize baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bu integer için olan kısım, burada bir hata yok. Bu float için olan kısım, burada sonuç 5 dönüyor ve görüyorsunuz string'de direkt hata alıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz bu sorunu nasıl çözeceğiz? Aslında biz diyeceğiz ki şunu bir yok et kardeşim diyeceğiz. Bundan gerek yok. Ve buraya topla diyerek bir template tanımlaması yapmış oluyoruz. Template fonksiyonu tanımlaması yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi t şeklinde tanımladık. İki tane parametre bekliyoruz t türünde ve şimdi sihiri beraber izleyelim. Arkadaşlar topla fonksiyonu çağırdığımda 4 ve 5 iki tane integer atıyorum arkadaşlar buraya. Sonucum 9 oldu gördüğünüz gibi. Burada sonuç olarak 9'u alıyoruz. Zaten beklenilen buydu. Peki bizim bir sorunumuz vardı. Bu sorunu çözmüş müyüz? Ona bakalım beraber. Neydi bu sorunumuz? Şurayı yorum satırını aldıktan sonra 3.2 ile 2.3 toplayınca 5.5 istiyoruz ama 5 dönüyordu hatırlayacağınız üzere. Peki diyelim ki biz template tanımlaması yaptığımızda bu olay çözülmüş oldu mu? Evet, gördüğünüz gibi 5.5 karşımıza geldi. Yani burada açıkçası anlaşılan şey şu. Şimdi bu ikisinin nasıl çalıştığını anlamak istiyorsanız ikisini aynı anda çağırıp da anlayabiliriz, görebiliriz. Şimdi programımız, compiler'ımız, derleyicimiz, derleyici diyelim daha doğrusu. Öncelikle buradaki t'leri integer olarak algılıyor. Yani fonksiyondaki t'leri integer'a çeviriyor şu satır için. Şu satır içinse t'leri float'a çeviriyor. Böylece hani template fonksiyonumuz şekilden şekile giriyor ve bizim istediğimiz şeyi bize sağlıyor. Şimdi mesela en önemli kısım bir string toplaması. Yani bu bizim için çok önemli olabilir. Mesela ben burada Adem'le Semir dedim ve bunları tanımladım arkadaşlar. Ardından bunların ikisini topla fonksiyonun içerisine çağırdım. İkisi de aynı türde zaten. İkisi de string gördüğünüz gibi. Ve fonksiyonum Adem Semir'i birleştirmeyi başardı. Kısacası bir nasıl söyleyeyim, String gibi görev gördü. Mesela burada endline demeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada direkt olarak derleyici şeyi göremiyor bu arada. İki tane normal string'i kullanırsanız mesela kelime 1, kelime 2 diyeyim buna mesela. Buna da kelime 1 dedim. Bunu çağırmaya çalışınca, bu toplama işlemini çağırmaya çalışınca hata alıyoruz arkadaşlar. Two pointers ekleyemiyor diyor. Bu bizim aslında derleyicimizin burada string alamaması. Önceden tanımlamamış stringleri bu şekilde alamıyor. Bunları C tipi string olarak görüyor ve bunları toplamayı başaramıyor template'ler. Bu biraz daha ileri seviye bir konu. Bunu çok anlamaya gerek yok. Sadece şunu söylemek istiyorum. String kullanmadan önce arkadaşlar ya şu şekilde tanımlamış olun arkadaşlar. Veya başka bir çözüm daha var. Mesela string diyerekten burada Adem diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada bu string'in string olduğunu, yani C tipi değil de C++'daki std string olduğunu belirtiyoruz. Gördüğünüz gibi Adem Adem karşımıza geldi. Bu biraz kafa karıştırıcı ama bu potansiyel hatalardan sizi kurtarmak için bunu anlattım. Yani kolayca iki tane string'i önceden bir tanımlayın arkadaşlar. Sonra da bunları toplama işlemi yapın. Bu sizin için çok daha kolay olacaktır. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere burada topla fonksiyonunu çağırdığımızda aynı tipte iki tane parametre bekliyor bizden. Bu da ne demek? A'da B'de integer olmalıdır demek. Biz burada 5.3 dediğimizde hata alıyoruz arkadaşlar. Bunun da çözümü bulunmakta. Bir sonraki videoda bu çözümü inceliyor olacağız. Gerçekten çok basit fakat bu video çok uzadığı için bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Her zaman eğer bu şekilde sadece aynı tipte parametre tanımlaması yaptıysanız aynı tipte kullanmaya özen gösterin. Yoksa hata alırsınız arkadaşlar. Bu sorunu çözmeyi bir sonraki videoda inceliyor olacağız.